Merhaba.
Merhaba.
Sorup çantamı bırakayım bunun üstüne.
Merhaba.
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 Şunun üstüne.
Kaybolmasın yalnız, merhaba.
Kaybol almazlar almazlar merak etme.
Merhaba Alaaddin amca, toslaşalım.
Toslaşalım, toslaşalım.
Etkinlik.
Emre, Emre beni davet etmişsin, geldim. <laughs> Basket oynamaya.
Tamam.
Tamam. Ama benim eski formum yok.
Olsun.
Sen, senin maşallahın var yani.
Yeneyim de seni yeter ki.
Tamam, yen yanım, sıkıntı yok.
Buyurun.
Ya sen, sen az önce atmıştın ya.
Sakin oluruz. Değil mi Mete Hocam? Sinirlenmiyorlar değil mi?
Ah ah ah. Hadi başkanım. Oo, Emre attı. Çak Emre, oldu oldu ya.
Ben atayım mı? Buradan.
At bakalım.
Abi Bayahattin Başkan buradan atayım mı?
Bak bak.
Özür dilerim arkadaşım, affedersin. Kusura bakma.
Biraz daha yüksek atman lazım, tamam mı? Aslında çok zor değil.
Deniz.
Korkuyorum. Neden?
Korkma Deniz.
Korkma.
Top bu, korkacak bir şey yok ki, atacaksın.
Birlikte atarız.
Canımı yakıyor.
Bak böyle, bak bak böyle yap.
Üstüne gelirse şey olur.
Böyle böyle tutacaksın bak.
Bak başka çeviriyorsun.
Bunu böyle alttan tutuyorsun bak. Evet.
Bak böyle.
Hı. Evet.
Başkanımızın yaptığına bak, aynısını yapacaksın.
Bak. Al. En büyük rakibim.
Evet arkadaşlar, Alaaddin Köseler. Lütfen beni yayına atmayı unutmayınız. Abi devam et, devam et. Bir şey konuşuyorum burada.
<laughs>
Uzun çek ama.
Bizim oraya bahçeye bir tane pota istiyoruz. Yavaş yavaş. Kime söylememiz gerekiyorsa söyleyeyim, siz bana değil.
Arkadaşlar dostluk kazansın. Herkese iyi günler. Seni de tebrik ederim. Galip geldiniz.